Merhaba. Bugün önemli bir konuyla yine karşınızdayım. Ülkemizin toprakları yüzlerce medeniyete beşiklik yaptığı gibi aynı zamanda yüzlerce acıyı da bağrında taşımaktadır. Ve ne yazık ki Doğu kültürüyle harmanlanmış ülkelerin insanları acılarını dönüştürmek yerine acılarından beslenmeyi tercih ediyorlar. İstisnalar hariç diyelim. Bu yüzyıllar süren bir dönem içinde acıların nesilden nesile aktarılmasına sebep oluyor. Bu ülkede Türkler dahil bir sürü insan acı çekmiştir. Ermeniler acı çekmiştir, Rumlar acı çekmiştir, Kürtler acı çekmiştir. Ama bunların içinde bir grup var ki onlar uzun uzun dönemlerdir, binlerce yıldır acı çekiyorlar. Ve bugün hala şu anda mevcut halinde Suriye'de oluşan yeni durumun içinde dahi katliamla yüz yüze kalıyorlar. Bunlar siyasetçilerin ve devletlerin politikaları, ancak benim burada işlemek istediğim asıl konu Alevilerin öznesinde diğer toplumların da acılarını nasıl dönüştürmesi gerektiğine dairdir. Muhammed Peygamber'in vefatından sonra Ehli Beyt üzerinde çok ciddi oyunlar oynanmaya başlandı. Ehli Beyt'in üzerinde oynanan bu oyunlar Önce ferdi ölümlere ve sonra da Kerbela'da toplu katliamlara dönüştü. Ve bu katliamlar neticesinde Ehli Beyt'in yaşayan bütün fertleri birkaç istisna haricinde öldürüldü. Alevi kardeşlerimiz özellikle Kerbela'da olan bu acı olayı hiçbir zaman unutmadılar. Her yıl Kerbela olayının yıl dönümü geldiğinde hem ülkemizde hem de dünyanın çeşitli bölgelerinde Hazreti Hüseyin ve Ehli Beyt'in katledildiği Kerbela olayındaki o acıyı bugüne kadar capcanlı tutarak yaşadılar. Bu belki bir vefa duygusu olarak bir acının, orada çekilen çilenin ve orada yaşanan vahşetin unutturulmaması olarak görülebilir. Ben olaya başka bir açıdan bakmak istiyorum. Artık Alevi kardeşlerimizin acılarını dönüştürme vakti gelmiştir. Artık Kerbela'da olan Hazreti Hüseyin ve Ehli Beyt'in katledilmesiyle sonuçlanan bu acı artık yaşanmasını durdurup bu acının sevgiyle dönüştürülmeye ihtiyacı vardır. Bugün Ehli Beyt bilincinin, Muhammed bilincinin, Ali bilincinin acıyla harmanlanması değil, bu bilinçlerin sevgiyle açığa çıkma vakti gelmiştir. Yas tutmaktan ziyade bu bilinçlerin her birinin birer tohum olarak yeşermesine artık izin vermeliyiz. Acı, acıyı büyütüyor.
Zulüm, zulüm enerjisini ilelebet yaşatmak gibi çok acı sonuçlar doğuruyor. Biz tarihin bu acı sayfasındaki Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ama özellikle Hazreti Hüseyin'le beraber katledilen Ehli Beyt ve Kerbela olayını sevgiyle dönüştürmek durumundayız. Bu acıyı yüzyıllar boyu devrede devrede götürmek bize artık bir şey kazandırmıyor. Biz Ehli Beyt bilincini, Alevi inancını ta Orta Asya'dan bu tarafa gelen özbeöz Türk'ün yaşamını ve Türk'ün inanç dünyasının kodlarını taşıyan bu bilinci yaslarla kapatmak yerine bu bilincin açığa çıkmasını ve bu bilincin açığa çıkmasıyla beraber yeşermesini ve meyve vermesini artık bunun üzerine çalışmayı şiar edinmeliyiz. 1400 yıldır bu yas tutuluyor ve bu yasın negatif enerjisi 1400 yıldır nesilden nesile aktarılıyor. Acizane tavsiyem şudur ki, bu yas artık durdurulmalı, bu yas artık tutulmamalı. Ehli Beyt bilinci, Muhammed bilinci ve Ali bilinci artık insanlara yerleştirilmeli ve insanların bilinçlerinin sevgiyle dönüştürülmesi sağlanmalıdır. Bunu başaramadığımız müddetçe buradaki derin yara, burada açılan uçurum gittikçe büyüyecek ve biz ne yazık ki bu mesafeyi kapatma olanağını bulamayacağız. Oysa ki bir tarafta Aleviler, bir tarafta Sünniler bakış açısının bu iki uçurumun hem de Türkiye Cumhuriyeti gibi bütün medeniyetlere beşiklik yapmış bu topraklarda kapatılmasına, bu mesafenin kapatılmasına ve Muhammed bilincinin, Ali bilincinin ve Ehl-i Beyt bilincinin yasla matemle örtülmesine değil, Muhammed bilincinin, Ali bilincinin ve Ehl-i Beyt bilincinin bu topraklarda yeşermeye ihtiyacı vardır. Belki de bu yas durduğunda Alevi kardeşlerimizin üzerindeki bu baskı, bu ağır enerji dağılacak. Sevgiyle kendilerini dönüştüren Alevi kardeşlerimiz belki de bu sevgi enerjisiyle sadece ülkemizi değil, belki de dünyayı dönüştürebilecek bir güce sahip olacaklardır. Zaman acıları derinleştirmek, zaman acıları perçinleme zamanı değil, zaman acıları durdurma ve sevgiyle dönüştürme vaktidir. Ve bunu sağduyulu güzel insanlarımızın başaracağına hiç kuşkum yoktur. Yine ülkemizde yıllardır süregelen ve sürekli kullanılan bir Kürt politikası ve onun üzerinden beslenen siyasetçilerin bu art niyetlerini durdurma vakti gelmiştir. Burada da yaşanan acıların, burada da yaşanılan travmaların sevgiyle dönüştürülmeye ihtiyacı vardır. 60 yıldır bu ülkede yaşayan bir insan olarak ve benim gibi milyonlarca insanın var olduğuna inanan bir insan olarak söylüyorum. Bu ülkenin içinde yaşayan Kürtlerin kimliğiyle hiçbir zaman sorun yaşamadım. Fakat bu ülkenin içinde yaşayan Kürtlerin bu ülkenin içinden bir devlet çıkarma anlayışının hep karşısında oldu. Bu ülkede yaşayan bütün kimliklerle bu ülkede yaşayan insanların çoğunluğunun bir sorunu olduğunu düşünmüyorum.
Gerek öğrencilik yıllarımda, gerekse memuriyet hayatımda ve gerekse yaşadığım sosyal alanın içinde hiçbir zaman Kürtlerle ilgili bir sorun yaşamadım. Kürt komşularım oldu. Bana Kur'an'ı ilk öğreten hocam Kürttü. Ve Kürtlerle oturup konuştuğumuzda hiçbir zaman düşünsel bazı farklılıklar yaşasak da bu ülkede yaşamakla ilgili hiçbir sorun ve hiçbir ayrılıkla karşılaşmadık. Bu ülkede yaşayan herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır ve Kürt kimliğiyle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Ermeni kimliğiyle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Rum kimliğiyle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Boşnak kimliğiyle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Burası Türkiye Cumhuriyeti'dir ve bu ülkenin bütün renkleriyle güzelleştiğini ve bu ülkenin bütün renkleriyle harika bir tablo oluşturduğunun artık idrakine varmamız lazım. Ve geçmişte savaş yıllarında, bundan 100 yıl önce düşmanla dostun ayırt edilme şansının olmadığı bir devletin, bir imparatorluğun çatır çatır ayağımızın dibine doğru yıkılmaya başladığı ve bu koca imparatorluğun parçalanma ve paylaşılma derdinde olduğu bir dönemde yaşanılan acılar sadece ne Kürtlerle ilgilidir, ne Arnavutlarla ilgilidir, ne Rumlarla, ne Ermenilerle ilgilidir. Türklerle ilgilidir. Türklerle de ilgilidir. Onlar da acı çekmişlerdir. Dolayısıyla bu acı bu ülkenin içinde yaşayan herkesi etkilemiştir. Ve bu zaman dilimlerinde oluşan haksızlık, tırnak içinde söylüyorum, herkesi etkilemiştir. Ya da bu ülkede çekilen acılar bu ülkenin içinde yaşayan her kimliği etkilemiştir. Biz bu acıları yüzyıllar boyu ileriye doğru taşıyarak bu acıları iyileştiremeyiz. Artık olanı olduğu yerde bırakıp olandan ders alarak siyasetçilerin makam ve mevki, iktidar hırslarından kendimizi arındırarak bu vatanda yaşayan vatandaşlık paydasında acılarımızı sevgiyle dönüştürmek ve bu güzel vatanda yaşamanın dünyanın en muhteşem ve dünyanın en değerli yaşam şekli olduğunu kabul etmek durumundayız. Acılarımızdan beslenerek durmadan düşmanlığımızı derinleştirmenin ve birkaç gün daha fazla koltuklarında oturma sevdasında olan siyasetçilerin ekmeklerine vatandaşlar olarak yağ sürmek yerine onların oyunlarını bozabiliriz. Çünkü bu vatanın içinde Türkiye Cumhuriyeti topraklarının içinde yaşayan her kimlik, istisnasız her kimlik Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu ülkede Cumhurbaşkanı da olabilir, Başbakan da olabilir, milletvekili de olabilir, vali, kaymakam da olabilir, belediye başkanı da olabilir ve nitekim olmuştur da. Demek ki bu ülkenin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olma paydasında birleştiğimizde sorunların kendiliğinden ortadan kalktığını görüyoruz. Hiç kimsenin Türk kimliğine karşı olamayacağı gibi Kürt kimliğine de karşı olma hakkı yoktur. Hiç kimsenin Sünni inancına karşı olma hakkı olmadığı gibi Alevi inancına da karşı olma hakkı yoktur. Türkiye Cumhuriyeti devletinin altında yaşayan bütün renkler ve bütün inançlar bu ülkenin şemsiyesi altında barınabilmenin keyfini sürebilmelidir. Bunun için yapmamız gereken tek şey bugüne kadar yaşadığımız acılara abanmak değil, yaşadığımız acıları sevgiyle dönüştürmek ve birbirimizi anlamaktan geçmektedir.
Evet, bu ülkenin toprakları acıyla yoğrulmuştur. Fakat biz bu acılardan beslenerek ne yazık ki şu güzel ülkede ortak bir paydada yaşayabilme erdemini ve anlayışını bir türlü gösteremedik. Nedeni acılarımıza tutunmamızdır. Acılarımıza tutunmayı bırakıp yaşanılan ne varsa yaşandığı yerde bırakıp bu acıları sevgiyle dönüştürüp bu acılardan beslenmeyi terk etmek olacaktır. Bunu bugünkü bilinçle başaracağımıza dair hiçbir kuşkum yoktur. Bunu başardığımızda, vatandaşlar olarak bunu başardığımızda, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olma paydasında biz bunu başardığımızda oynanan bütün oyunların sonlanacağını ve hiç kimsenin bu ülke üzerinde oynayacağı oyunların nihayete erme şansının, başarılı olma şansının olmadığını düşünüyorum. Ve bu ülkede yaşayan birçok milyonlarca vatandaşımızın da aynı fikirde, aynı düşüncede olduğunu biliyorum. Teşekkür ediyorum.